Da diyor Roblox.
Hem de masaj değil mi?
Ay Roblox var.
Hadi bakayım şurası ne? Çıkmış orası. Dur bir daha satarım mı oraya?
Evet tamam.
Bu bir dakika. Baba bassak tartacağız. Çünkü hadi bebeğe e, masaj oynuyoruz. Masaj yapıyoruz. Tamam mı? Hadi yapalım. Bakalım. Mesela hmm, mesela bu da var. Tamam mı? Hadi tek tek yapıyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar. Yoksa hayır. Yoksa en son yapıyoruz. Tamam mı? Tamam mı? Açtı. Bunu aldı. Tamam mı? Şurada. Tamam mı? Sonra da böyle yapacağız.
Bakın böyle yapıyor.
Sonra da
Çizgi kapattı.
tamam mı? Oldu mu tatlı?
Şimdi oje yağdan alacak.
Oldu mu? Oldu mu?
Oje yağdan alacak şimdi.
Şimdi kiyemi alıyoruz. Kiyem.
Siyah aldı.
Kiyem. Bu yanlışa sürüyoruz.
Şimdi
Tamam. Tamam.
ben de süreyim.
Şimdi de ya ama kızım tamam. Al şu.
Arkadaşlar ben de sürüyor.
Sonra da böyle uğraşacağız. Korkacağız. Sonra da böyle uğraşacağız. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar böyle yapıyor.
Tamam mı? Sonra da ama kapatmalıyız değil mi?
Şimdi yaptık. Hatta oje ben kullanabilirim.
Ama kullanma.
Tamam.
Tam kullan kullan. Ee, böyle sürüyoruz. Oo. Al sür sür. Sür abi.
Bu olmuyor. Ana başka bir şey seçer misin? Olmuyor. Sarı mı?
Hı.
Ama hepsi aynı şey olmasın. Başka şey seç.
Hmm.
Hangisi?
Bunu.
Tamam. Şöyle seçiyor.
Abin ama ben korkutayım. <laughs> Abin de korkacak. Benim mi? Ben de sürüyoruz, tamam mı? Ama abin sürüyor bana yani. Al şu kenarları olmamış. Kenarları olmamış. Kenarları. Tamam, oldu.
Şimdi böyle yapıyoruz.
Kızlara yapıyoruz. Bir de erkekler ama ab, abim bana yapıyor. Tamam mı? Birisini sen, abi birisini sen üstte ben de cennetime.
Şimdi böyle yaptık.
Birazcık kuracağız, kuracağız, tamam mı?
Bunu da sat. Ya ben satayım mı sana? Sattık.
Hadi. Ama bunu süreceğiz.
Karşılaştık. Buralardan bakalım.
Abi buradan sür. Abi bunu sürmeliyiz.
Nereye? Bunu mu?
Bunları.
Bunu mu?
Evet. Ben sürdüm ama. Sürüyoruz, tamam mı? Tamam mı arkadaş? Sonradan tamam arkadaşlar. Gözü de alıyor şuradan. Bu sırada gözü alıyor. Bu ama değilmiş. Şimdi bunu alıyoruz. Kirpiklerimizi sürüyoruz.
Ben kalkabilirim, bana kalkmasın. Çünkü adı üşüyor ya. Ben, ben kalkabilirim. Su.
Şey ama şimdi de bunu sürdük. Sonra kapatıyoruz. Tamam mı? Böyle olun, böyle olacak. Tamam mı? Bu. Tamam mı? Karıştırıyoruz.
Çıkarsana.
Tamam. Şimdi de kapatıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra yüzü de alıyor.
Yanlış var.
Hop. Ama orada da yüz var. İkisini sürmem gerek. Evet. Yüzü en sonra bırakacağım. Çünkü yüzü kokuyor ya. Hadi. Şimdi
Bana. Bana ya.
bunu da süreceğiz. Sonra bitti etti.
Bana.
Tamam mı? Arkadaşlar. Ee, orada da var. Yanına kırarda yapacağız.
Biraz daha yani.
Bir daha bir daha yüzden alacağız. Tamam mı?
Biraz
Bunu da alacağız. Oldu.
Ha, bunlar çıkmıyor.
Şimdi de bunu alıyor.
Ne yapacağız?
Kapağı burada. Açıyor. Ve bunu, bunu da sürüyor.
Adını sürüyor. Hepsi bunlar.
Tamam.
Ada ben de süreceğim.
Abi ne sürecek o? İşte sürüyor ama.
Şimdi ben de sürüyorum.
Ama görünmeden. Evet. Görünmeden. Görünmeden. Kokun görünüyor. Tamam mı?
Çekti mi?
Kapat gözünü çekme. Tattı mı?
Daha tatlanmadı. Tatlamadı.
Tattım. Bakın. Görüşürüz. Şimdi ne yapacağız?
Bak ben.